Gençlerle ilgili bir soru sormak istiyorum. Sen de paylaşmışsın. O gün stüdyoda, daha doğrusu salonda bir genç kardeşim çıktı ve bir derdini anlattı. Bu çocuk Boğaziçi Üniversitesi'ni hem de dereceyle kazanmış bir genç kardeşimizdi.
Evet.
Önce onu bir izleyelim. Kısa bir video zaten.
Çekiyor değil mi? Sen Türkiye kaçıncısı oldun?
Sözelde 191, eşit ağırlıkta 675.
Ve şu anda yurt bulamıyorsun.
Evet, yurt bulamıyorum ve ailem de milyoner değil benim.
Tamam, bunu çünkü bütün siyasi partiler izliyorlar. Şu anda aktif görevde olanlar da izliyorlar.
Evet.
Duysunlar yani.
Şimdi bu genç kardeşimiz Boğaziçi Üniversitesi'ni 100. ve 600. sırada iki ayrı kategoride kazanarak gelmiş. Yurt bulamıyordu bu çocuk. Sen devamını anlatırsın hikayenin. Dün Oğuzhan, Google arama motorunda Türkiye'de en çok aranan kelime, hem de böyle 200 bin seviyesinde aranan kelime neydi biliyor musun? Nereden bileceksin? Green Card. Çünkü dün Green Card başvuruları vardı.
Evet.
Yani Amerika'ya yerleşmek için gerekli olan yeşil kart.
Evet.
Ve Türkiye'de 200 binin üzerinde araması yapıldı Green Card'ın. O kadar çok talep vardı ki site çöktü, insanlar ulaşamadılar. Ne demek istiyorsun bu gencimiz ve Green Card meselesiyle ilgili gençlere dair?
Haklılar. Yani kızamazsınız. Yani gelinen nokta bu. Gelinen sonuç bu. İnsanlar yalnızca ekonomik şartlarla sanki yurt dışına gitmek istiyormuş gibi gözüküyor olabilir. Gerçekten artık o da değil. Eskiden öyleydi. Almanya'ya gitmek, çalışmak lazımdı. Para kazanmak lazımdı. Türkiye'de ekonomik şartlar kötüydü. Bir şirkete girse alacağı paranın 15 katını Amerika'da alacaktı. Gitti, eyvallah, ona da tamam. Ama artık yalnızca ekonomi değil. Psikolojisi bozuldu insanların. Nefret ettiler. Sokakta yürümekten nefret ettiler. İstedikleri şarkıları paylaşamaz oldu insanlar. Bir şarkı paylaşıyorlar. Sen bu şarkıyı paylaşarak bunu mu demek istedin deyip diğer insanlar onun üzerine geliyorlar. O üzerine gelen insanların üzerine de başkaları başka sebeplerle geliyor. Delirdi millet artık. Bıktılar. Ne zaman savaş çıkacak? Kafamıza ne zaman bomba düşecek? Ben sokakta ne zaman tacize uğrayacağım? Ne zaman bıçaklanacağım? Efendim bir laf edeceğim, ertesi gün Twitter'a düşüp linç mi yiyeceğim? Beni dinsiz mi ilan edecekler? Yok efendim bu böyle mi olacak? Biri eteğime mi karışacak, saçıma mı karışacaktan girdiler, psikolojiyi yaktılar. Doğal olarak artık Amerika'ya gitmek isteği yalnızca ekonomik sebeplerden değil, mental sebeplerden, psikolojik sebeplerden de maalesef oluşuyor. Bu sebeple kızamıyorum, çok üzülüyorum. İnşallah isteyenin de green card'ı çıkar, giderler. Yani şu an tabii ki durun çocuklar kalın diyemem. Çünkü onlara maalesef yumuşak, rahat, nezih bir ortam bırakamadık. Çabalıyoruz. İnşallah elbette düzeltilecektir ama artık mesela siyasiler diyorlar ya, ben bu memlekette şunu düzelteceğim, bunu düzelteceğim. Artık mesele maalesef düzeltme kısmını çoktan geçti.
Yani düzeltme sınırını biz memleket olarak aştık. Artık kurtarma sınırındayız. Yani gerçekten bir şeyleri kurtarma sınırındayız. Çünkü kardeş kardeşe düşman olduğu geyiğini 90'larda çok yaptılar biliyorsunuz. Belli bir propagandanın da başlığıydı. İyi de bir başlıktı ama propaganda başlığı olduğu için birçok insan sallamadı. Ama bugün gerçekten bu durumdayız artık. Bunu yalnızca belli ideolojilerdeki insanlar birbiriyle kapışıyor diye söylemiyorum. Bugün biri birine korna çalıyor diye bile trafikte şişlenebilir. Hiç kimsenin hiç kimseye tahammülü kalmadı. Doğal olarak gençler de artık burayı terk etmek istiyorlar. Nasıl dursunlar ki efendim zaten? İnşallah durmaları için elimizden geleni yapacağız. Biz böyle programlar yapacağız. Siz köşenizde ya da internetinizde ya da programlarınızda yazacaksınız, anlatacaksınız. İnşallah birileri de bizim bu çabamıza karşılık verecek ve güzel bir Türkiye ile o çocukları tekrar oradan buraya geri getireceğiz. Ama şu anda gitmelerine seslenemem. Çok ayıp etmiş olurum.
Peki. Oğuzhan Uğur, Babala TV'nin kurucusu, açık mikrofon formatının yaratıcısı ve son döneminde en çok konuşulan.
Çok havalı oluyor, çok güzel oluyor siz öyle şeyler söyleyince. Hemen anneme gönderiyorum.
Öyle gönder, annenle bir gün beni tanıştırır mısın lütfen Pakize Hanım'la?
Tabii. Tabii ki. <laughs> Tabii ki.
Ben sizin aileyi ezbere biliyorum artık bütün videolarını izlediğim için çok sevgilerimi, selamlarımı ilet bütün aileye de.
Tabii ki. <laughs> Yaşasın. Bağış.
Çok teşekkür ediyorum. Babala TV Açık Mikrofon serisinde Ahmet Davutoğlu bölümünü bu akşam saat 21'de izleyebilirsiniz. 5,5 saate yakın bir bölüm izleyeceksiniz. Ama izleyin, pişman olmayacaksınız. Hem de bu vesileyle Türkiye'nin en değerli sivil toplum örgütlerine de bir katkıda bulunmuş olacaksınız. Zira izlenme gelirlerinin tamamını bağışlıyor Babala TV. Hem teknik ekibin eline sağlık hayatım, hem senin eline sağlık.
Çok...
Katıldığın için programa çok teşekkür ediyorum. Bugün Perşembe günü de böyle bir özel yayınla izleyicilerimizle paylaşmış olduk. Kolay gelsin. Gidin uyuyun gençler.
Tamamdır. Çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Görüşürüz hayatım.
Hoşça kalın.
Bye.